Değerli konuklar, Büyük Selçuklu Mirası Projesi tanıtım toplantısı vesilesiyle hepinizi Çankaya Köşkü'nde burada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Bugün gerçekten çok önem verdiğimiz bir e, toplantıya ev sahipliği yapıyoruz. Biraz önce de değerli konuşmacılar çok geniş geniş bilgi verdiler. Hatırlanacağı üzere daha önce Anadolu Selçuklu Uygarlığı Projesi'ni himayeme almıştım. Ve bu çerçevede gerçekten çok güzel çalışmalar yapıldı ve çok güzel kitaplar yayınlandı. Çok güzel kitaplar yayınlandı. Bunların, ümit ederim ki bunlar hep rafta kalmaz ve bütün bunlar hep sadece uzmanlar tarafından değil, ilgili başkaları, sizler tarafından hep takip edilir. Daha sonra da bunun bir devamı olarak Büyük Selçuklu Mirası Projesi'ni gündeme gelmesi söz konusu oldu. Konya Aydınlar Ocağı, Selçuk Belediyesi, TİKA ve e, hepsinin ortaklığıyla bu proje gündeme gelince bunu da himayeme aldım ve bugün gördüğünüz gibi bunun tanıtımı yapılıyor. Biraz önce arkadaşlar sundular. Çok geniş bir coğrafyada çok güzel çalışmalar yapıldı. Titiz çalışmalar yaptılar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Birçok ülkede eskiden hepsi bir devletin çatısı altında olan bu büyük coğrafyada şimdi çok sayıda devlet var. Bütün bu devletlerin kendilerinin ayrı ayrı hukukları var, ayrı ayrı bunlardan izinler alınacak, ayrı ayrı buralarda hep çalışmalar yapılacak. Bütün bunları hep yaptılar. Bundan dolayı emeği geçen herkese çok çok bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlerin de yakından bildiği gibi Büyük Selçuklu Devleti, aziz milletimizin Orta Asya'dan Orta Doğu'ya ve Anadolu'ya uzanan hakimiyet ve kültürel hayat çizgisinde çok önemli bir yere sahiptir. Selçuklu Devleti zamanında insanlık ve tarih büyük bir medeniyetin doğup yaşadığına şahit olmuştur ve dünya mirasında da çok önemli bir yeri vardır. Horasan'dan başlayan Büyük Türk göçü ta Yemen'e, Mısır'a ve Akdeniz'e kadar Selçuklular sayesinde hep uzanmış ve bütün buralarda Türk rüzgarı esmiştir. Bu etkiden söz ederken Anadolu Selçuklularını, Harezm Devleti'ni, Suriye ve Irak Selçuklularını, Kirman Selçuklularını bu medeniyetin hep devamları olarak görmemiz gerekir. Avrupa Orta Çağ karanlığında yaşarken Selçuklular, insani değerlere önem veren, ilme ve alimi koruyan yüksek bir anlayış sahibi olarak kuvvetli bir Türk İslam medeniyetinin ortaya çıkmasını da sağlamışlardır.
Türk geleneğiyle İslam inancını kaynaştıran Selçuklular, ordu düzeninden toprak ve vakıf düzenine kadar birçok müessesenin kendine has bir yapısını oluşturmuşlar ve o müesseseler gelişerek bugünlere kadar dünyanın çeşitli yerlerinde çok güzel hizmetler vermeye başlamışlardır ve her ülke, her devlet kendi modelini oluştururken bütün bunlardan hep büyük istifade etmişlerdir. Şunu da vurgulamak isterim ki, Büyük Selçuklu Devleti şanlı tarihimizde kendisinden daha sonra kurulan devletlere, yani Osmanlı Devleti'ne ve nihayette Türkiye Cumhuriyeti'ne hep temel taşı olmuştur. Bu yönüyle Selçuklu medeniyeti, Türk medeniyetinin temel taşlarından birisidir. Tarihimize baktığımızda geniş geniş sayfalarca tabii ki hep anlatırız ama Selçuklular bunun en önemli parçalarından birisidir. Devlet yönetimindeki başarı ve ticari hayattaki hareket, Selçukluların hüküm sürdüğü coğrafyayı adeta zamanında bir cazibe merkezi haline de getirmiştir. İlim ve düşünce hayatındaki şiir ve edebiyat sahasındaki zenginlik, Ömer Hayyam, Sadi, Enveri, İbn Sina, Biruni, Beyhaki, El Cezeri gibi birçok önemli alimin ve şairin yetişmesine ve bugün de değerini koruyan seçkin eserlerin hala okunmasına hep vesile olmuştur. Sanat ve özellikle mimarlık açısından Selçuklu dönemi, çağının en parlak dönemlerden birini oluşturmaktadır. Büyük Selçuklu ve takipçileri mimaride de çığır açmışlardır. Üretilen mimari ve sanat eserlerinin her biri şaheser olarak döneme damgasını vurmuştur. Hanlar, hamamlar, medreseler, camiler, kervansaraylar, tıp mektepleri, çeşmeler ve diğer seçkin eserler Selçuklu medeniyet seviyesini yansıtan çok müşahhas örneklerdir. Bunların çoğu bugün bizim coğrafyamızı da süslüyorlar. İşte bir dünya şaheseri olarak Divri Camii. Divri'deki Ulu Cami, o da e, himayemizde e, ve titizlikle orada da restorasyon çalışmalarının en güzel şekilde yapılmasını takip ediyoruz. Ve onun ustası Ahlatlı Hürremşah. Ahlat'ta bildiğiniz gibi e, oradaki mezarlık dünyadaki en büyük Müslüman Türk mezarlığı.
Daha önceki birçok vesileyle de söyledim, oradaki mezar taşlarından bir tane olsa cam fanus içinde saklanırdı. Ama çok sayıda var, hepsi birbirinden gerçekten şahane ve vaktiyle çok büyük nüfusun olduğu, çok büyük medeniyetin, çok büyük bir cazibenin olduğu bir merkezdi. Şimdi oralarda tekrar hep koruma altına alındı. Orayı da himayem altında yeniden düzenleniyor. Niceleri, birçok mimar, o dönemin çok önemli mimarları taşa, tuğlaya ve çiniye ruh vermişler. Bugün hayranlıkla seyrettiğimiz cami, türbe, köprü ve kervansaraylar yapmışlardır. Hepimiz zaman zaman köprülere baktığımızda hala o köprülerin ayakta durduğunu, o çok coşkun sulara direndiğini ama bugün yapılan bazı köprülerin de sellere bile dayanamadığını görürüz ve çok takdirle onları hep anarız. Tarihte saldırılar atlatan, doğa olaylarına direnen ve günümüze ulaşan bu mimari değerler, asırların yorgunluğuna rağmen asalet ve güzelliklerini bugüne kadar taşımayı da başarmışlardır. Selçuklular döneminin mirası olan eserler, aynı zamanda o dönemin mimarlarının, ustalarının ve sanatçılarının yeteneklerini, yüksek seviyedeki bilgi birikimlerini ve nihayet onların kendi ruh hallerini de yansıtmaktadır. Bu kadar zarif, bu kadar güzel mimari yapan insanların muhakkak ruhları ve kişilikleri de çok zarif ve çok duygusal olması gerekir. Bütün bunların yanı sıra Selçuklu'da devlet idarecilerinin sanatçılara ve mimarlara hep himaye vermiş olması ve onları çok koruma altına aldığını da hep biliyoruz. Şüphesiz ki Nizamülmülk hepimizin yeri geldiğinde hep örnek gösterdiğimiz çok önemli büyük Türk devlet adamlarından birisidir bu noktada. Bu anlayış sayesinde Selçuklular edebiyattan mimariye, eğitimden musikiye, astronomiden tıbba, ordu ve devlet yapılanmasına kadar birçok alanda zamanlarında zirveye ulaşmışlardır. Selçuklu medeniyetinin dikkat çeken bir diğer özelliği ise, biraz önce burada da bahsedildi, bugün insanlığın ortak problemleri olan birçok soruna asırlar öncesinde çözüm bulmalarıdır. Bu da nedir? Beraber yaşamayı, farklı kültürlerden, farklı dinlerden, farklı inançlardan insanları beraber yaşamayı ve beraber bir arada tutmayı başarmış olmalarıdır. Günümüzde de geçerliliğini devam ettiren çok değerli mesajlar veren Gönlümüzü ve ruhumuzu aydınlatan Ahmet Yesevi, Mevlana, Muhittin Arabi, Konevi, Yunus, Serahsi, Yusuf Hamedani ve Abdülkadir Gaylani tasavvuf, fıkıh, tefsir ve ilim alanında gerçekten çok güçlü nefesler olmuş, çok güçlü düşünürler olmuş ve saçtıkları ışık bugünümüzü bile hala aydınlatmaktadır. Selçuklular, Maveraünnehir'den Horasan'da kök salan bu büyük medeniyeti Malazgirt Zaferi'yle Anadolu'ya taşımışlardır. Dolayısıyla Anadolu'yla Maveraünnehir arasındaki köprüyü Selçuklular kurmuştur. Anadolu bu dönemde bizlere yurt olmuş, kültür ve sanattaki zenginlik ve seçkin mimari eserlerin yanı sıra medeniyetler arası uyum ve hoşgörünün en güzel örneklerinin sunulduğu coğrafyalardan birisi haline gelmiştir. Dolayısıyla bugün Selçuklu mirasından söz ederken ışık doğudan yükselir sözünü doğrularcasına bir medeniyet kuran Selçuk, Çağrı, Tuğrul Bey, İhtişam çağının yıldızları Alparslan, Melikşah, Sultan Sencerler'den bahsediyoruz ve hepsini büyük bir saygıyla ve rahmetle hep anıyoruz. Aynı zamanda Şark'ın yıldız şehirleri Merv, Rey, Belh, Herat, Ürgenç, Şiraz, Kirman, İsfahan, Bağdat, Lehistan, Kudüs, Halep, Şam, Ahlat, Sivas, Kayseri ve Konya'dan söz ediyoruz. Selçuklular dediğimizde damgalarını vurdukları, eserleri bıraktıkları, arkalarına birçok kalıcı eserler serptikleri çok önemli şehirler. Bu şehirlerin bir kısmı belki bugün o eski coşkusunu ve o canlılığını kaybetmiştir. Ama vaktinde bu şehirlerin hepsi çok büyük cazibe merkezleri olmuş, çok büyük alimler, sanatkarlar ve çok büyük insanlığa armağanlar hediye eden kişileri yetiştirmiş ve hep canlı olmuşlardır. Günümüzde bu büyük medeniyete sahip çıkmak ve vefa göstermek en çok tabii ki bizim vazifemizdir. Zira Büyük Selçuklu bin yüz elli yedide tarih sahnesinden çekilirken devamı diyebileceğimiz Anadolu Selçuklu bin üç yüz on sekiz yılına kadar hüküm sürmüş ve Anadolu'yu da bizlere vatan yapmıştır. Biz bu geleneğe sahip çıkarak insanlığın ortak mirası haline gelmiş Selçuklu dönemine ait yapıların ve müzelerde bulunan bütün eserlerin hakkıyla korunmasını sağlamaya çalışmalıyız. Bu kadim medeniyeti yeniden adeta okumalıyız.
İşte Büyük Selçuklu Mirası Projesi böyle bir anlayışla doğmuş ve bize sunulduğunda da bunu en üst makam olarak, Cumhurbaşkanlığı olarak himayemize almayı çok uygun görmüşümdür. Biraz önce de ifade edildiği gibi ta Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Afganistan, Azerbaycan, Ermenistan, bütün Gürcistan, Irak, İran, Türkiye, Suriye, Filistin, bütün Mısır, Yemen, bütün buralara kadar saçılan büyük bir coğrafya vardır ve bu coğrafyanın neresine gitseniz Selçuklulardan, Umman, bütün bir şey bulmaktasınız. Bütün bu çalışmalar işte düzenlenirken, toparlanırken bütün bu ülkelerin değerli yöneticileri hepsi çok büyük yardımda bulunmuşlar ve hepsi bu çalışmanın yapılması için ellerinden gelen her türlü kolaylığı göstermişlerdir. Bundan dolayı bütün bu değerli dostumuz olan bütün bu komşu ülkeler başta olmak üzere bütün bu coğrafyadaki yeni devletlere, onların yöneticilerine hepsine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu ortak mirasın ortaya çıkmasına katkı sağladıkları ve müsaade ettikleri için. Şüphesiz ki bu sadece bir envanter çalışması olarak da görmemek gerekir bunu. O bir teknik bir mesele olarak kalır öyle bakarsak. Bunun ötesine geçmemiz gerekir. Bütün bunlardan ilham almamız ve bunları bugünkü çağa uygulamamız, bunları daha da ileriye taşımamız ve tarihi bilmemiz, geçmişi bilmemiz, medeniyetin sadece bugün olmadığını, çok derin bir geçmişi olduğunu görmemiz ve elimizden gelen her türlü korumayı göstermemiz gerekmektedir. Aynı şekilde Osmanlı medeniyeti ile ilgili çok geniş bir coğrafyada, Avrupa'da, Balkanlar'da, bütün Orta Doğu'daki eserlerin hep toplanması, ortaya çıkması, onların en düzenli bir şekilde restore edilmesi, bütün bunların da titizlikle yapılmasına çok tabii ki önem veriyorum. Bir kez daha bu çalışmayı yapan çok değerli bilim adamlarına, sanatçılara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Burada gördüğüm çok Türkiye'nin çok değerli e, bilim insanları, e, çok değerli sanatçılar, hep sizler burada görüyorum, hepiniz buradasınız. Bunun anlattıklarımızı aslında e, çok derinliğini sizler biliyorsunuz. Bütün bunları Türk halkının hep anlatılması, dünyaya anlatılması ve geçmişteki bu büyük medeniyetin üstünün kapatılıp kapatılması değil, tam tersine açılıp bunlardan ilham alınarak bugünden geleceğe doğru daha büyük başarıların elde edilmesine katkı yapmakta şüphesiz ki sizlerin çok büyük gayretleriyle olacaktır. Bir kez daha bu çalışmayı yapanları tebrik ediyorum ve hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımıza günün bir hatırası olmak üzere bir hediye takdimi olacak. Selçuklu Belediye Başkanımız, efendim buyurunuz. Çift cidarlı bir ibriğimiz geliyor. Orijinali Büyük Selçuklu'ya ait bir eser. Şu an Amerika'da Metropolitan Müzesi'nde bulunuyor. Bir kopyası hazırlandı. Selçuklu Belediyesi'nin atölyelerinde hazırlandı.